Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl montaj yapıyorum videosunu çekeceğim. İlk önce ben e, fotoğraf ekleyelim yani. Ben fotoğrafları daha önceden eklemiştim. Hatta gördüğünüz gibi video yapmak için tüm galerim resmen Harry Potter görselleriyle dolu. Ay, başka fotoğraflara bakmayalım. Evet arkadaşlar, buradan birkaç tanesini seçeceğiz gördüğünüz gibi. Tamam, bunu kapatalım. Şimdi sıra müziğimize geldi. Ay pardon, müzik dedim arkadaşlar ya. Benim yaptığım uygulamada e, sesli yani olmuyor. Yani videodan ses gelmesi gerekiyor. Ses kaydediciden falan olmuyor yani kısacası. Arkadaşlar şimdi benim burası gözüküyor, ekranı kapatayım. Ben az önce yeni bir video çekmeye çalışıyordum. Sonra vazgeçtim. Brawl Stars videosu çekmeye çalışıyordum. Evet, buraya geçelim. Ha arkadaşlar, burada aynen. Bu ses ama telif yememek için çok azaltacağım sesini. Şuradan.
Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, and Slytherin.
Yani ses gelmişti, boş verin şimdi. Telif yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, sonra ne yapıyoruz? Buradan ben kendi uygulamama giriyorum, montaj yaptığım uygulamaya ve Fecto benim yaptığım uygulama. iPad'den yaptığım için şimdi ekranı düz yapıyorum. Size de düz olacak şimdi. Şu an yükleniyor gördüğünüz gibi. İstemiyorum. Buradan artıya basıyoruz. Ben aşağıdaki fotoğrafları yok edeceğim zaten. Siz görmeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, buradan fotoya giriyoruz arkadaşlar. İlk önce bunları seçelim. Müziğe göreydi. İlk başta şey diyordu değil mi? Chocolate, F, yani Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, Slytherin. Şimdi ilk başta Gryffindor giriyordu. O yüzden e, Gryffindor karakterlerini seçelim. Şimdi başka fotoğraflarını seçeceğim şimdi ben. Bunu seçeyim mesela.
Tamam, şimdi buradan e, Slytherin'e geliyordu. Slytherin'de ilk Draco'yu seçeyim. Sonra genç Voldemort'u. Sonra da yaşlı <laughs> Voldemort'u seçiyoruz. Sonra Hufflepuff geliyordu galiba. Aynen. Cedric vardı. Bunun adını unuttum. Allah, şeyi unuttuk. Ginny'yi unuttum. Ginny'yi de ekleyelim. Buradan şöyle seçeyim. Tamam. Şimdi ilk önce Cho Chang'i ekleyelim. Sonra Luna'yı. Yani oldu ya bence. Evet, şimdi import diyelim. Sıraya göre diziliyor. Buradan müzik diyoruz arkadaşlar. Ben indirmiştim yapacağım sesi. Buradan use diyorum. Şimdi size ses gelecek.
They are Gryffindor, Hufflepuff.
Tam telif yemeyelim. Arkadaşlar bunlar çok uzun oluyor. Ben bunları şöyle yapıyorum bir de. Bakın mesela şimdi tekrardan müzik açacağım da. İnşallah ses gelmez. Şuradan sesi kapatalım.
They are Gryffindor, Hufflepuff.
Ama sessiz de bir şey duyamıyorum ki.
Gryffindor, Hufflepuff.
Gördüğünüz gibi Hufflepuff dediği halde Gryffindor kalıyor. O yüzden buradan yana geliyoruz ve Canvas'ın yanında Speed var. Speed'den iki x yaparsak ya da daha fazla alıyor.
They are Gryffindor, Hufflepuff.
Bakın diğerlerinde öyle yapabilirsiniz. Eğer bu tarz videoların devamı gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın ve yorumlara da devamı gelsin yazmayı unutmayın. Görüşürüz.